A W M'nin gücü adına.
Evet.
Uy!
Dikkat et.
Sağda sağda. Tamam, onu da bitirdim.
Eleman adam adam güzel sprey atıyor.
Onu da bitirdim. Bitirdim o. Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir.
Başka yere gitti abi bunlar. Sakiniz.
Çok sevdiğimiz Mighty'ye doğru iniyoruz.
Şu arkadaki küçük kulübede D P var.
Arkadaşlar YouTube'da da bin aboneye ulaşmak üzereyiz. Bize destek çıkan tüm kardeşlerimi seviyorum.
Hangarın o taraftaki küçük kulübede. Bakın bana D P var.
Böyle umarım keyifli bir maç olur. Sizlere de keyifli bir şekilde izletiriz.
Arka arkaya. Ulan sargı bez.
Sizleri seviyorum kardeşlerim.
Biraz önce olaydım.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Tazo sana o kit verdim ya, o kiti vermeseydim adamlar aldıydık.
Evet kardeşim, biliyorum. Bir daha verme, tamam mı? Gidiyorum, o tarafa doğru gidiyorum. Gidiyorum kardeşim. Gördüm adamı. Yere yatıyorlar. Vay hamster, hamster vay hay he, bu da. İso şunu vur da bitir şunu. İsmin çıksın.
Dur, where is it? Tamam ben onu bitiririm beyler, siz uğraşmayın.
Gördüm. Direkt öldü kanka. Neyi var la bir şey?
Arkadaşı yokmuş.
yedi altmış ikisi var mı kanka?
Var. yedi altmış iki mi lazım?
Evet. İkisi de M yedi yüz aldım.
Şimdi şu araba, araba nerede? Arabayı nereye koymuş? Bekleyin.
Oğlum bir yapacağımız şeyi anlatsan da bir anlasak. <laughs>
Kanka, şu arabayı gördüğünüz zaman tarayıp patlatmaya çalışacaksınız.
He. Tamam.
Hepsi bu.
Tamam kardeşim, hadi.
Ha, operasyon yani. Eğitim.
Hadi başlayalım o zaman. Kaç saniye sürdüyse?
İyi lan siz. Kanka altı yedi saniye sürdü de.
Ama şimdi bu araba önümüzde araba yani. Sür gidelim hadi de. Şimdi senin dediğin olay önümüzde ama.
Yok. Yok. Kanka lan işte bunu patlatan onu da patlatır. Bu bir ufak denemeydi.
Ama şöyle.
<laughs>
Şimdi anladım demek istedim. Karşıda ekip olunca bu kadar rahat sıkamıyorsun işte. Ya kaçma durumunda oluyorsun ya da yani bir tedirginlik oluyor ve veya onlar, evet, veya onlar da sıkıyor.
Aynen öyle. Aynen. Bir sağ bir sol.
Orada bir tedirginlik oluşması oluyor yani. Öyle bir sıkıntı var. Neyse sür bakalım gidelim.
Lan.
Marked a location.
Nerede? Devam et.
Önümüzde.
Yönümüz motorla o.
Motor motor.
Karala.
Ne gidiyor la?
Hadi bekle. Fazla mermi basmayın. Bekle. Bir alalım adamı şeyin içine de ondan sonra.
Adam Türk herhalde la.
Ala görüş alanıma gelmedi şu anda o yüzden.
Aynen. Ne oğlum, ne motoru lan o adamdaki motor?
Adam uçuyor şu anda.
Sağla sağla git, sağla git. Biri sona çekiyor bak. Dikkat edin ha. Biri sona çekiyor adam. İso.
Uçtu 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 uçtu.
Gel.
O ne oğlum, o nasıl bir motor lan? <laughs> Oy.
sekiz x var burada.
M yedi yüz var, onu bir alın. Bana, bana yedi altmış iki ver. Hadi gidelim. sekiz x kimde? İ S O.
sekiz x aldıysanız dört falan verin bana abi ya. Var mı dört?
Bilmiyorum. I S O'da herhalde. O zaman değişeceğiz I S O'yla. Allah.
Bana ne?
Tamam, bir şunu.
<laughs>
Hem arabaya biniyor ondan sonra.
<laughs>
Allah.
Benim başım dağlar gibi duman duman.
İ S O adam vuramadık. I S O. Haydi I S O.
Aynen.
Gülüm.
Aynen.
Şuraya, şuraya yanıma koy.
Bende de sıfır var şu an.
Şu arabayı bir patlatın soluna.
Yok lan, mermi yok oğlum ya. Bir git işine. Ha yat.
Ne mermisi istiyor?
Gülüm.
Ve mermi yok mermi.
Melek. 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 Yat kızım yat.
Ne mermisi istiyorsunuz?
Ha iyi.
Sağda drop var.
yedi altmış iki az kaldı az.
Marked a location.
Sür kardeşim sür.
Lan nasıl yedi altmış?
La kardeş şeyde vardı ya Yasin,
Marked a location.
Drop nerede?
manyak mısın ya, şu Prison'daki vurduğumuz loot'un içinde.
Aldım la, aldım aldım.
Watch out!
Aldım bir.
La yok yok bir sürü vardı, yüz seksen tane.
Bak ben beni dinliyor mu? Aldım derim, aldım aldım. Aldım.
Kardeş en, en son en son ben geldim en
Murat drop nerede?
Önümüzde önümüzde.
son arabaya.
Marked a
Abi doksan
Ben
location.
tane
Hafif sağ yap.
Sağda
aldım ben.
Sağ yap.
sağda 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 sağda.
Almışlar adamlar. İso durma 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 durma.
Almışlar almışlar almışlar.
Burada mı?
Durma durma.
Almışlar, yürü.
Devam et devam et.
İso.
Lan ben de gözükmüyor da ona baktım lan.
Tamam sen almış adamlar, devam etsin.
Tam pusuluk yermiş ama ha.
Şu sağ tarafa dikkat edin. Oyun kastı.
Aynen.
Aynen kasıyor şu an. A- araba geldi.
Nerede lan? Ben niye göremiyorum arabayı? Göremiyorum. Dikkat et, dikkat et. Tamam temiz. Temiz.
Aha bomba, el bombası attı buraya şerefsiz.
<laughs>
Ya da bizimkilerden birisi attı.
Dur dur. Yok o adam attı. Drop
Ben atmadım.
O, o atmış evet.
drop geliyor. <laughs> Ama ne oldu lan, adamlar şaşırdı la. Yazıklı adamlara. Kalk haydi kalk, yatıp durma kalk. Gözünü yedim, yağını yedim. Bir canını bir bırak şeyi, bir loot'u bir bırak la. Aba. Adam var ya ölecek.
Kardeş sarı şey aldım lan.
Gel abi kit vereyim, gel kurban olayım.
Kit aldım kit.
Gel vereyim, gel iki tane.
Aldım aldım ben.
Oyun kastı, oyun kastı.
Beyler adamlar sol Türk geliyor tepedeler.
Abi
Ee, W iki yüz yetmiş beş.
Tamam.
Atla lan.
Göster yerini. Bin, geldim. Geldim. Bin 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 bin.
geldi geldi geldi.
Adamlar geldi evet.
Geldiler geldiler.
Dikkat et. Düşmeyin. Dikkat edin. Kanka tepenin oraya durdular.
Çok yedirdi bana ya.
Aynen tepenin oraya durdular. Göstermeyin, dikkat edin.
Evet sağda.
İyi sıkıyorlar bak. Ona göre oynayın.
Evet. Acayip iyi sıkıyorlar.
Hadi A V M'nin gücü adına. Uy!
Ona ona aynı anda sıktık biliyor musun?
Aynen kanka. Da A V M'yi yediydi o. Efendim kızım dur kızım ya.
Lan
Arkamıza bakarak ol İso. Lan tepe tepe tepe. Tepe geldi tepe
kanka adam
Sağda sağda sağ.
tepe.
Düşman görüldü.
lan adam arkadan dolanmış gelmiş lan.
Bayılttım adamı. Vallahi lan bir tam zamanında gördüm ha. Onu İso onu bir şey yap, bitirmeye çalış. Dikkat edin.
Ben de.
Bomba var, bombayı bulamadım.
Şey yetişmez. Bomba yetişmez, adam uzakta.
Tamam.
Geldim, arkandayım.
Dikkat et.
Muro geliyor mu?
Destek.
Bak adamlar buraya geliyor şeye.
Enemies ahead!
Tamam. Adama geliyor değil mi?
Arkadaşını kurtarmaya.
Tamam kardeşim, dikkat edin. Muro fazla aç.
Tepeye çıktım.
Kanka sen e, seksendeki adamı tutabilir mi?
Efendim. Sağdakini mi diyorum? Gördü beni. Tamam gördüm. Murat seni kesiyor adam.
Of.
Tamam. Tuttum onu, tuttum.
Of.
Sıkıntı yok. Tuttum. Kanka geliyorum, arkandayım. Seyit abi destek at. Gelin gel gel gel. Dest- Oo bana sıkıyor şu an.
Şu arkadan şey diyor.
Dikkat et.
Sağda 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 şurada.
Dikkat et. Oynama oynama. Adam adam güzel sprey atıyor.
Tamam onu da bitirdim. Onu da bitirdim. Bitirdim o sprey atanı. Basla bas bas. İki kişi baygın. Bas. Bas şunlara, can basıyorum. İso sen de orası.
Peşindeyim.
Enemies ahead!
Kanka geliyorum.
Şuradalar.
Geldim.
Tamamdır.
Kanka ben şimdi hep vurursam belli olur.
Tamam. Yok geldim geldim geldim. Bomba atıyorum. İso zaten ikisini mi üçünü mü ben bayılttım.
Adamlar tam yetmiş beşte çukurun içinde.
Tamam.
Enemies ahead!
Bana sıkıyorlar şu an. Bomba attım oraya. Beni gördü. Düşme düşme düşme. Beni gördü.
Düşmedim düşmedim.
Tamam kardeşim, bomba atıyor.
Abdullah abi birini mi baydı lan bombayla?
Bomba atıyor. Aynen aynen. Kafayı göstersin bir.
El bombasıyla birini öldürdüm.
Aynen. Helal. Hadi. Hadi bir göster.
Oha lan.
Sislemeyin. Kim sisledi önümü la? Kim attı o? Murat sen mi attın onu? Kurban oldum.
Lan bana bomba atıyor şerefsiz.
Abi benim canım canım çok azdı.
Tamam. Evet baygın var. Baygın var.
Dur kuzum dur, açacağım kapıyı. Kapı, kapısız kalemi.
Geliyorsunuz mu?
Geliyorum, arkandayım arkandayım. Gel, ah be geliyor kanka. Dikkat et kardeşim benim, canını yerim. Canını yerim senin İso.
Helal.
Dostlarım efsane bir maç oldu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Sizlerden ricam kanalımıza abone olun. Videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
And then I'm gonna turn it up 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 and turn it up and turn it up and turn it I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.